Evet beyler. Burası Tunceli Mazgirt. Eski ismiyle Devşen Köyü. Ziyaret adıyla söyleyecek olursak Hori. Hori'nin tepesindeyiz. İşte bütün Yeşil Hıran ve çevre köyler hepsi ayna gibi görülmekte. İşte karşıda görünen köy Şilik. Bu eski isimlerini söylüyorum. Yeni isimlerini pek bilmiyorum. Bu Ödek. Şöyledeki köy Kupuk. Şu benim arılarım. Şurası yeni ismi Aktarla, eski ismi Kurkuruk. Ve de devam ediyoruz. Şurası Darıkent'in bir köyü. Şurası Darıkent Karakolu tepedeki. Burası Yeldeğen. Yeldeğen. Karşıki Işık Goman. Efendim. Yeldeğen Işık demek eski ismiyle. Şu karşı köy Rıçık. Geçit veren. Ondan sonra devam ediyoruz. Burası Kıran Muhiti. İşte Bağınki baraj. İşte Paş. İşte Nazimiye'nin tepeleri. Şu Berik Güleç, Gome Karaş, Dütyan. Şöyle bu Velya, Ataçınar. İşte Kamışlı. İşte Düzgün Baba, Düzgün Baba Dağı. Efendim. Her taraf görünüyor. Munzur Dağları, karlı dağlar görünüyor. İşte Mazgirt Dağları ve Mazgirt Kalesi görünüyor.